Beşinci soru. A B C üçgenin çevre uzunluğu on sekiz birim olarak verilmiş ve bu üçgenin çevrel çemberinin yarıçapı bize altı birim olarak verilmiş. Bize sorduğu şey ise sinüs alfa artı sinüs beta artı sinüs C. Şimdi burada şunu uygulayacağız. Yine sinüs teoreminden gelen bir formülümüz vardı bizim. Neydi bu? Biz diyorduk ki A bölü sinüs A eşittir B bölü sinüs büyük B. Bu da C bölü sinüs büyük C'ye eşit oluyordu. Ve bu da neye eşit oluyordu? Çevrel çemberin çapına eşit oluyordu. Şimdi ben orantı özelliklerinden payı ve paydayı artı ayrı ayrı toplarsam orantı sabitim yani iki R'm değişmiyordu. O zaman ben diyorum ki A artı B artı C bölü sinüs A artı sinüs B artı sinüs C eşittir iki R. Ben burada A artı B artı C'yi biliyorum. Bu zaten çevreye eşit ve bana on sekiz birim olarak verilmiş. O zaman yerine yazdım. on sekiz bölü sorunun bana sorduğu sinüs A artı sinüs B artı sinüs C'yi de x diyeyim. Eşittir iki çarpı R. E bana zaten yarıçap da verilmiş altı birim olarak. O zaman altı çarpı ikiden burası da on ikiye eşit olacak. X buradan ne geldi? on sekiz bölü on iki geldi. altı ile sadeleştiriyorum. X eşittir üç bölü iki olur. Cevap B şıkkı.